Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne.
Altın Kalpler Sütü'nün yazarı Müjdani Bey'i görmek istiyorum.
Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle mi? Ne masallar ninniler.
Benim adım Nilüfer. Nasıl tanıdınız beni o kadar mektup arasında? Nasıl ferdi kadınlar? Ne tesadüf. Şimdi de hayatınıza bir Nilüfer giriyor. Onları nasıl unutamadınızsa beni de unutamayacaksınız. Pek yakında olağanüstü bir şey olacak. Sadece siz değil, bütün Türkiye beni unutamayacak. İsterseniz başından anlatayım. Bir arkadaş davetinde tanıştık. Adı Sekban'mış. Nonşalan bir hali vardı. Puro içiyor ve alçak sesle konuşuyordu. Derhal yıldırımla vurulmak derler ya. Öyle vuruldum. Düşünün bir kere. Erkeklerin çoğu çayı şekerli ya da az şekerli içer. Bu kırklama içiyordu. Edalimdeki erkek. Sonrası deliler gibi seviştik. Ama gel gör ki ailelerimiz bizi birbirine vermiyor. Bir çeşit Romeo Juliet durumu. Romeo Juliet canım. Biz de kaçmaya karar verdik. Sekban Mobil Oil'de çalışıyor. Tahsili yok ama İngilizcesi iyi. Ayda iki bin beş yüz lira alıyor. Dün tam hazırlanıyorum. Kapı. Ah. Ah. Bir buket menekşe. En sevdiğim çiçek menekşedir. Üstünde kartı vardı. Affet beni Nilüfer. Şirket beni Güney Afrika'ya gönderiyor. Bu işi burada keselim. Sonsuz sevgiler. İmza. Sekban. Taksiye atlıyorum hemen. Ver elini Ayaz Paşa. Benim için ağladığını söyleyen o ahlaksız serseri sarılar giymiş bir kızla el ele. Bir de bakıyorum ki Müjgan. En iyi arkadaşım Müjgan. Bir anda Müjgan, bir anda Sekban. Ne oldum orada, ne oldum? Afrika hikayesi, hepsi yalan. Ne deseler bana beğenirsiniz ha? Utanıp kızaracakları yerde. Bizim dalga uzunluklarımız birbirine uyuyor. Zaten her aşkın belirli bir süresi olur. O da geçti. Oysa Müjgan'la adlarımız kafiyeli. Ruhlarımız da eldiven gibi birbirine uyuyor. Evet, Sekban'la Müjgan. Sekban'la Müjgan. Açtım ağzımı Yumdum gözümü. Doladım saçlarını elime. Küfürün biri bin para. Müjgan elimi ısırdı. Ben Müjgan'ın suratına tükürdüm. Puh! O bana... Brigitte karı tutsaydın da kaptırmasaydın herife dedi. Ben de ona senin bu numaralarını elbette bilmem sokak kadını. Değil mi efendim? Benim de bir onurum, bir gururum, bir aile terbiyem var. Sizi kendime vasi tayin ettim. İntihar edeceğim. Nesine yani? Yaşayıp ne olacak sanki? Artık dostluktan, aşktan, hepsinden nefret ediyorum. Sus yahu, sus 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 sus. Boşuna kafa ütüleme. Ben bir şeye karar verdim mi kim gelse caydıramaz. Sizi sütunuzdan tanıdığım için, çok da tonton bir insan olduğunuz için seçtim. Sizi kendime vasi tayin ediyorum. Mirasımı siz taksim edeceksiniz. Kalp şeklinde bir menekşe çelengi istiyorum. Ortasına onun baş harfi bulunsun. Resmimiz gazetelere çıksın. Ah! Buyurun, resmini de getirdim. Müjgan'a dair tek satır olmasın. Sekban beni istemiş, arzulamış olsun. Ama ben varmamış olayım. Sekban'a inat. Onu vicdan azabı içinde bırakmak için. Bir de bu mevzuda yerli bir film çekilsin. Adına da Menekşeli Vadi konsun. Levent'in arkasında buluştuğumuz yere biz bu isim koymuştuk. Vasiyetim bu kadar. İntiharın şeklini ettiğim zaman öğrenirsiniz. <laughs> Ciao!